Bitirdin ya.
Sıkıntı yok. Oyun bayağı kalabalıklaştı.
Custom oynasak bu kadar adam gelmezdi bu arada yani önceki yere.
Bak normalde bu kadar gerçek oyuncu olmuyor. Fark ettiniz mi? Bot ağırlıklı oluyor.
<laughs>
<laughs>
Abi şu adamlar etrafını sardı hepsine şu bak.
Hadi Night, videonu çektiysen gidiyorum.
Bunlar senin olduğunu nereden biliyor?
Oğlum yayından bakıyor işte.
Ay Araplardan bahsediyor.
Oğlum gelin lan.
Onlar da bakıyor sanki, onları takip et.
Gelin Pochinki'ye lan.
O zaman come to Pochinki yapmadık mı Araplara?
Come to Pochinki yapsana bir yap.
Aynen.
Çağır hepsini.
Peki.
Çağır hepsini kardeşim Pochinki'ye.
Arabic.
Arabik evet.
Hello. R T G.
<laughs>
<laughs>
Come. Come Pochinki.
Fury.
Fury, Fury.
<laughs>
Come, come to Pochinki. Okay? Come.
Ha, okey okey.
Okay, I kill you. Come Pochinki.
Aa konuşuyor lan orada.
<laughs>
Memo?
Efendim kardeşim. Bakayım bir tümünden.
يا رجاله انزلوا فين؟
Çağırıyorum abi.
Dönmedik mi?
Girdik mi oraya? Hepsini aldık mı?
Girdik girdik girdik.
Yer yer yer.
Ulan var ya. Eksiden korkan eksi gibi olsun.
<laughs> Sizden korkan eksi gibi olsun. Güzel.
O ghostlar gibi olsun. Oo, hakarete bak. Ulan kendime ne kadar, niye bu kadar büyük bir hakaret?
Hadi abi bu lafın altında kalacağıma var ya.
Harbiden ha.
Kanka şey diyorlar, o kadar tehlikeli bir sesti ki ben burada ürktüm diyorlar Ufuk'un sesi için.
<laughs>
<laughs>
<laughs> Ufuk senin sesi duyunca adamlar ciddiye almıyordur ha.
Abi rakipleri <laughs>
O kendisini ciddiye alıyor mu? Bir söyle.
Abi adamlar bayıldı öldü. Bu ne? Nereye atlamış bunlar?
Aa bu ne?
Oo, One Man Squad. Bunlar TikTok bak hepsi.
üç üç.
<laughs> Harbiden bunlar.
üç kişi.
<laughs> Hepsi TikTok, hepsi TikTok.
One man squad değil.
Adam önümüze indi abi.
Ulan bir silah çıksın da. Aa tava, tavayla mı gitsin?
E, hayır abi bekliyorum bekliyorum.
O arbalet.
Bak yine her yerde adam var ha.
Ufuk buna oynadık mı?
Ben, ben dedim ki yanındaki.
Adam atladı abi.
Ama geliyorum.
Abi yanımda biri var zıplıyor. Ne yapıyor oğlum o? By Night. Kardeşim ne yapıyorsun burada? Lan bizi bitirdin ya.
Silah var mı fazla?
M on altı var. Bıraktım.
Adam geldi abi.
Gel gel. Var mı artıran?
Reload'dayım ben. Şurada da vardı.
Var mı başka tava isteyen?
Ah be By Night.
<laughs> Orada mı abi?
Hani çağırdık gelmediniz kardeşim çünkü ya.
Var var, iki Arap Arap gelmiş ya.
Abi beni ciddiye almadılar galiba.
Onları da gönderdim, sıkıntı yok.
Arabik deyince onlar alındı herhalde. Tamam biz rank kasmıyoruz gelelim demişlerdi.
Bak bunlar nereye atladı biliyor musun Memo? Bunlar ilk atla ilk şey atladılar ha. İlk yere atladılar. Ha gelen var.
Ha bir şey geldi de.
Oo.
Bot.
Bir rush mı geliyor?
Diğeri bot değil ama duvardaki. Duvardaki.
Bot var abi burada. Knight'ı çalacak.
Duvardakine bakıyorsunuz mu? Lan beni kim baydı? Aa arka. Cover'ım, sıkıntı yok.
Beyler kaldırın.
Okey.
Samet git buradan git.
Ufuk balkondan atlama ha. Adam görüyor.
Balkon derken?
Ha şuradan kaldır hangisi? Adam arkada ya. Knight'ı vurdunuz mu?
Aynen Night gitti ya.
Ah be ah be ölmeyin.
Şuradan bir pala alalım da.
Beyler duvarda bir tane ses vardı.
Oynadık mı beyler? Sağdan oynadık mı?
Duvardaki sesi vurdunuz mu?
Yok.
Hemen dibimizdeki duvar.
Kanka şu sağdan oynarız diyorum ben. Ne diyorsunuz?
Ya bende şey yok. Kask yelek sıfır.
O zaman oynamayız.
Hiçbir şeyim yok.
Bende de sadece M on altı.
Tek headshot'a gittim bak ben.
Tamam yolun karşısına bir bakalım mı o zaman?
Ben geçiyorum.
O A K buldum.
beş elli altı var burada.
Abi o nasıl bir bot mu lan? Yere yattı direkt.
Na.
Enteresan şeyler yaşanıyor şu an.
Beyler herhangi bir yelek alırım.
Al abi sana bir silah vereyim. Var mı silah Mustafa?
Thompson Uzi var ya.
Uçak öyle mi geçti Mustafa abi?
M dört var.
Uçak. Aynen onlar. O uçak uçakta seninle konuşanlar şu an George buldu.
Onlar şey attı işte. Aynen aynen.
Hadi kardeşim.
Ne var sende Samet?
M dört A K var. M dördü vereyim.
Yok bunu Memo'ya ver.
Vereyim mi Mehmet abi, var mı?
Alırım.
Tamamdır.
Ses var yanımda.
sekiz. sekiz var.
Botçuk galiba.
Ya şu, şu mod da loot vermiyor ki ya.
Aynen orada bir bot var ya.
Abi harbiden bu ne? Mini ile pompalı var bende.
Çöp abi. Bir tane pusu.
Aa aynen.
Sağdan oynamadık mı ona Fury'ye geçmiştir gerçi.
Aa Fury vardı değil mi burada?
Aynen.
O adamlar kendini patlattı ya.
Kork kork.
Al abi.
Aa Samet gel. Oraya mı bırak?
Korkudan mı acaba Mustafa abi?
Getiririm. Fark etmez.
Korkudan galiba.
Korkudan tabii oğlum, neden olacak? Adamlar iki kişi kalmış. Oynar mı?
Ama ölmediler burada, bayıldılar he.
Kim patlattı?
O seslendiklerim.
O uçak.
Biraz abi mermi verebilecek misin?
Uçakta pozisyon.
Aa. Ah be kardeşim.
Ama bayıldılar abi.
beş elli altı mı istiyorsun Samet?
Hı hı, hepsini attım da ben bilmiyordum Scar vereceğim.
Yok yok benim var.
Tamam al kardeşim.
Eyvallah.
Aa.
Abi.
Ah be Ufuk. Hayaller Paris gerçekler.
Abi öyle bir seslendim ki adamlar korkudan kendilerini patlattı.
Gerçekler eee, Çankırı.
Aynen.
<chuckles>
Hayır <laughs> Paris gerçekler Çankırı benim. Ufuk.
Hı.
Ah be. Al işte.
Evet Fury.
Allah'ım ya.
Yine başladık. Ha, hadi bak.
Özlemişiz ha. Fury'dekileri vurmaya.
Şimdi araçlarla lootlar yapıldı. Fury'e geçildi. Buradayız. Gelin.